Sevgili kardeşlerim, ihtiyaç sahibine vermek, yardımcı olmak iyi de elindeki sana lazımken vermek çok önemli, biliyor musunuz? Yani kendin de muhtaçken yardım edebilmek birisine o cömertliğin zirvesi. İşte onu anlatan hayatın içinden sıcacık bir öyküyü sizlere aktaracağım. Ama hikayemize geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sokaklarda sefalet kol geziyordu. Kim kime yardım edecek, kim kime destek olacak? Her yerde bir yokluk var, işsizlik yaygındı, çevresi de perişandı. Bir yanı yıkılmaya yüz tutmuş evcazının camından yola doğru ümitsizce bakarken kadın bir taksinin kapısının önünde durduğunu, içinden de bir yolcunun indiğini gördü. Demek ki şoföründe az çok para olacaktı. Müşteri inmişti. Bütün cesaretini ve ümidini toplayarak evden çıkıp yola koştu. Yaklaşıp direksiyon başında arabasını hareket ettirmek üzere olan şoföre seslendi ve "Sakın beni dilenci filan zannetmeyin" dedi. Üç çocuğumla günlerdir aç beklemekteyim. Bu gidişle namusumu lekelemekten korkmaya başladım. Allah rızası için bana yardımda bulunun. Ben açlıktan ölmeye razıyım fakat çocuklarımın çığlıklarına tahammül edemiyorum. Beklenmedik bir anda gelen bu Allah rızası için yardım talebi zaten kıt kanaat geçinen şoförü şaşırtmıştı. Düşünmeye başladı. Cebinde bir miktar parası vardı var olmasına ya, ancak bu parayı aylardır biriktiriyordu. Çünkü taksinin dört lastiği de kabaklaşmıştı. Onları değiştirmek için çırpınıyordu. Zaten her akşam eve geldiğinde hanım ikaz etmekten geri kalmıyordu. "Bey, Allah aşkına ne zaman değiştireceksin bu lastikleri?" diyordu devamlı. Birazcık geç kalsam aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Acaba bir kaza mı yaptı kabak lastiklerle? Başına bir hal mi geldi diye korku içinde bekliyorum. O an için nefsi ve şeytan birlik olup vesvese vermeye başladılar ona. Sen zaten zor geçiniyorsun. Yardım edecek durumda değilsin. Bas gaza, git yoluna. Fakat imanı ve vicdanı öyle demiyordu. Para dediğin şey böyle gün için lazım olur.
Belli olmaz Allah'ın rızasının nerede olduğu. Biriktirdiğin parayı bu muhtaç hanıma vermelisin. Tam yeridir. Çocukları aç durumda. Onu namusunu kirleterek para kazanmak zorunda bırakmamalısın. Nihayet nefsini ve şeytanı yenmiş, cebindeki lastik parasını tümüyle kadıncağıza uzattı. Dedi ki, al bacım dedi. Namusunla yaşa dedi. Bu para bir müddet seni idare eder dedi. Sonrasına da Allah kerim, Rabbim başka sebepler halk eder dedi. Minnet etmemek için de hemen gaza basıp oradan uzaklaşırken kadının sen benim ihtiyacımı karşıladın, Allah da senin ihtiyacını karşılasın. Allah seni darda koymasın duasını duydu. Gün boyunca kulaklarında çınlayan bu duayı hep amin dedi. Amin, amin. Akşam eve gelince beklediği soruyla yine karşılaştı. Hanımı, hala değiştirmemişsin lastikleri dedi. Adam dedi ki, sakin ol hatun dedi. Bir lastikçiyle anlaştım. Yeni lastiklerin siparişini verdik. Gelince hemen değiştirecekler diyerek geçiştirdi. Bu geçiştirme birkaç gün devam etti. O da oh dedi, birkaç gün rahatım yani, sormaz. Bir akşam yine eve gelirken iyice sıkılmış. Acaba bu akşam ne diyeceğim de geçiştireceğim diye düşünürken beklenmedik bir durumla karşılaştı. Hanımı elinde böyle adres yazılı bir kağıdı uzattı ona. Dedi ki, bugün dedi <laughs> bir lastikçi geldi, şu adresi verdi. Yarın bana mutlaka gelsin, lastiklerini değiştireceğim deyip gitti. Al dedi şu adresi dedi. Adam belli etmediyse de bunun bir izahını yapamadı. Çünkü böyle bir lastikçi ile konuşmamıştı. Merakla sabahı bekledi. Lastik alacak para da yoktu zaten cebinde. Sabah ilk işi kağıttaki adrese gitmek oldu. Garipliğe bakın ki tamirciyi hiç görmemiş, oralara hiç gitmemişti daha önce. Elindeki kağıdı lastikçiye uzatınca bir şaşkınlık iki tarafta da yaşandı. Lastikçi, sen dedi, sen o musun? Dedi, şoförün boynuna sarıldı. Başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Sonra devam etti. Tam dedi üç gündür Resulullah Aleyhisselam benim rüyama geliyor dedi. Ve bana şu adresteki şoför kardeşimizin lastiklerini değiştir, ücretini ben sana ahirette vereceğim dedi.
Allah için söyle, sen ne tür bir iyilik ettin? Sen nasıl bir hayır dua aldın ki Resulullah Aleyhisselam üç gündür beni ikaz ediyor dedi. Senin lastiğini değiştirmem için Allah'ın Resulü beni vazifelendiriyor dedi ya. İşte bir garibin duası. Allah Teala yardımınıza nerede, kimin duasıyla gelecek bilemezsiniz. Allah'ın rızası hangi taşın altında gizli bilemezsiniz. O yüzden siz iyisi mi muhtaç insanlara yardım etmekten geri durmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.